Aşağıdaki tabloda bir mağazadan alışveriş yapan 30 kadın ve 37 erkek müşterinin aldıkları giysilerin türlerine ve renklerine göre dağılımı verilmiştir. Bu müşterilerin her biri bir adet giysi almıştır. Bu müşteriler arasından 33 kişi beyaz renkte giysi aldığına göre erkeklerden kaçı beyaz gömlek almıştır? Başlangıçta 30 kadın ve 37 erkek olacak. Her biri bir adet giysi alacağına göre erkeklerden beyaz gömlek alan X kişi olsun. Toplam erkek sayımız 37 olduğu için 12, 10 daha 22. Geriye kalan arkadaşlar 15 eksi X kişi de siyah pantolon alacaktır. Kadınlar için de toplam 30 kadındı. Ben Y tane de beyaz gömlek alsın diyorum kadınlar için. 6, 8 daha 14, 30 olabilmesi için 16 kaldı. 16'nın Y'si beyaz olduğu için 16 eksi Y de beyaz pantolon olacaktır. Şimdi arkadaşlar 33 kişi beyaz renkte giysi aldığına göre toplamda yani 16 eksi Y ve 12, diğer taraftan da Y artı X. İki kutucuktaki sayıların toplamı 33 olacak. Yani 16 eksi Y artı 12 artı Y artı X eşittir 33 diyoruz. Topladığımızda arkadaşlar eksi Y ve artı Y birbirini götürecektir. 12, 16 daha 28 artı X eşittir 33. X'i yalnız bıraktığımızda 5 değerini buluruz. Bu X değeri aradığımız erkeklerden 5 kişi beyaz gömlek almıştır diyoruz. Bir diğer sorumuz için bir uçaktaki koltuklar birden başlayarak ve soldan sağa doğru artarak aşağıda verilen şekildeki gibi numaralandırılıyor. Buna göre koltuktaki numaralardan hangisi pencere kenarındadır diye soruluyor. Burada öncelikle 1, 5 ve 9 nokta nokta şeklinde giden pencere kenarı ile 4, 8, 12 şeklinde giden pencere kenarındaki koltukların genel denklemini bulalım. 1 ile 5 arasındaki fark 4 olduğu için 4n olmalı. N yerine 1 verdiğim zaman 1'i bulabilmem için de ben 3 değerini çıkartıyorum. Kontrol edelim. Acaba 1, 5 ve 9 şeklinde giden örüntünün genel denklemi 4n eksi 3 müdür? N yerine 1 yazdığım zaman 4 eksi 3'ten 1'i verecektir. 2 verdiğim zaman 2 kere 4 8, 8 eksi 3'ten 5'i verecektir. 3 verdiğim zaman n yerine 3 kere 4 12, 3 çıkardığım zaman 9 verecektir. Dolayısıyla 4n eksi 3'tür. Diğer sağ taraftaki pencere için 4, 8 ve 12'nin genel denklemine de 4m diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar aşağıdaki şıklardan hangisi 4n-3 ya da 4m olacak şekilde katlarıdır? Bunu kontrol etmemiz lazım. Aşağıdaki şıklardan dikkat edilirse hiçbiri 4m yani 4'ün katlarından biri değildir. O halde sol taraftaki pencerenin genel denklemi olan 4n eksi 3'ü katlarından biri midir? Bakalım 79'u 4n eksi 3'e eşitlersek 4n eksi 3 eşittir 79 dediğim zaman 4n eşittir 82. N tam sayıların elemanı değildir arkadaşlar. Yani 82'ye 4 tam bölünmediği için 79 olamaz diyoruz. 83 için 4n eksi 3 83. 4n eşittir 86. Burada da 86 4'e bölünemediği için yani bir tam sayı değil. Dolayısıyla B şıkkı da değildir. 4n eksi 3'ü ben 86'ya eşitlediğim zaman 4n eşittir 89 olacaktır. 89 da yine 4'e bölünemediği için burada da n bir tam sayı değildir. D şıkkı için 4n eksi 3 eşittir 89'dan 4n eşittir 92. 92'yi 4'e bölersek 23'tür. Dolayısıyla D şıkkı sağlıyor arkadaşlar. Aradığımız cevap D şıkkıdır. Bir diğer sorumuz için bir yarısı kalın, diğer yarısı ince olan 1200 santim uzunluğundaki bir ip A ve B uçlarından aynı anda yakılıyor. Ateşin ilerleme hızı ipin kalın tarafında dakikada 2 metre, ince tarafında da dakikada 3 metre olduğuna göre ipin tamamının yanması kaç saniye sürer? Burada 1200 santim arkadaşlar 12 metredir. Öncelikle bunu belirtelim. 12 metre ise yukarıdaki kısmımız 6 metre yarısı, bir diğer yarısı da 6 metredir. Şimdi kısa yani ince tarafta dakikada 3 metre gittiğine göre ben 6'yı 3'e böldüğümde 2 dakikada tamamıyla yanar ince taraf. Peki 2 dakika süre boyunca kalın tarafta kaç metre yanar? Onu hesaplayalım. 1 dakikada kalın için 1 dakikada kalın tarafta arkadaşlar 2 metre yanıyordu. Dolayısıyla 2 dakikada 4 metre yanar. Yani buraya kadar 4 metresi yanmış olsun arkadaşlar. Başlangıçtan buraya kadar 4 metresi yandı. Geriye burada 2 metre kaldı.
2 metrelik kısım arkadaşlar. Şimdiye kadar başlangıçtan itibaren 2 dakika geçti. 2 dakikadan sonra kalın tarafta 2 metre kaldı. Bu 2 metre için kalın tarafın her iki ucundan da artık yanmaya başlayacak. Biz biliyoruz ki bu 2 metrelik olan kısım için buradan ve buradan dakikada, yani 1 dakikada 1 dakikada 2 metre yanıyor. Buradan da 1 dakikada 2 metre yanıyor. Toplam 2 metremiz kalmıştı. Dolayısıyla 1 dakikada toplamda sol ve sağ taraftan 1 dakikada 4 metre yanarsa 2 metrelik kısmımız kaç dakikada yanar diyoruz. Yani x değerimiz 1 bölü 2 dakikadır. Bizden istediği kaç saniyede tamamıyla biter? Başlangıçta 2 dakikamız vardı. 2 dakikamız. Bu da saniyeyi çevirdiğimiz zaman 120 saniyedir. 1 bölü 2 dakikamız da saniyeye çevirdiğimiz zaman 30 saniyedir. Toplamda 150 saniyede tamamıyla yanar arkadaşlar. Bir diğer sorumuz için Salih elindeki değişik renkteki 9 boya kalemini kullanarak yukarıdaki şekilde verilen 13 kareyi şu şekilde boyuyor. 1, 3 ve 9 aynı renkte olsun. 4, 6, 8 ve 12 aynı renkte olsun. 2, 10, 11 ve 13 aynı renkte olsun. Diğer karelerde bu karelerden ve birbirinden farklı renklerde olmak koşuluyla boyanacaktır. Salih bu boyama işini kaç farklı şekilde yapabilir diye soruluyor. Öncelikle 9 tane farklı değişik renkte boya kalemimiz var. Bunu not aldıktan sonra 1, 3 ve 9 aynı renkte olacaksa 9 tane renkten herhangi birini kullanabiliriz. 9 farklı seçeneğimiz var. Geriye 8 tane kaldı. Bu 8 taneden de 4, 6, 8 ve 12 aynı renkte olacağı için 8 farklı seçenekten herhangi birini kullanabiliriz. 2, 10, 11 ve 13 aynı renkte olacak. Geriye kalan 7 farklı seçenekten de herhangi birini kullandık. En son 6 farklı renkte boya kalemimiz kaldı. Yukarıdaki kutucuklardan da sadece 5 numaralı ve 7 numaralı kareyi kullanmadık. Dolayısıyla 6 farklı renk içinde birbirinden de farklı olacağı için 5 numaralı karede arkadaşlar 6 tane farklı renkten herhangi birine boyayacaktır. 7 numaralı karede geriye kalan 5 tane farklı renkten herhangi birine boyanacaktır. Dolayısıyla buradaki seçeneklerin her birini çarptığımız zaman yani 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 15.120 değerini elde ederiz.
Bir sonraki sorumuz için ABCD dikdörtgeninde AB'nin 3 katı BC'nin 4 katına, EC'nin 4 katı DC eşit. A'dan aynı anda harekete başlayan 3 hareketliden birincisi AB yönünde dikdörtgenin etrafında, ikincisi AC yönünde ACD üçgen etrafında, üçüncüsü AD yönünde dikdörtgenin etrafında hareket ediyorlar. Bu üç hareketli aynı anda E noktasına vardıklarına göre 1, 2 ve 3 numaralı araçların hızları sırasıyla hangi sayılarla orantılıdır diye soruluyor. Yukarıdaki eşitlikten yararlanarak AB uzunluğuna ben 4 metre diyebilirim. AB 4 dersem BC'ye 3 metre demeliyim. 3 kere 4 12, 4 kere 3 12. İşlem sağlanabilmesi için yerine yazalım o halde. AB uzunluğuna 4 metre demiştim. BC uzunluğuna da 3 metre demiştim. Karşılıklı dikdörtgen olduğu için bu uzunluklar birbirine eşittir. DC uzunluğu da arkadaşlar dolayısıyla AB uzunluğu eşit olacağı için DC 4'tür. DC 4 ise EC uzunluğuna biz 1 yazıyoruz. EC burada arkadaşlar 1 ise geriye kalan 4 birimden 3 metrede burası olacaktır. Şimdi sorumuza dönecek olursak 3 hareketli aynı anda E noktasına varıyorsa dolayısıyla birim zamanlara eşit olduğu için hızları da aldıkları yolla doğru orantılıdır. O halde arkadaşlar 1, 2 ve 3 numaralı araçların hızları için aldıkları yolları yazalım. Birincisi için 4, 3 ve 1. E'ye varana kadar 4 artı 3 artı 1'den 8 metre yol alacaktır. İkinci aracımız ise 3, 4, 5 üçgeninden burası AC uzunluğu 5 metre olacaktır. 1 metre daha E'ye varana kadar 6 metredir. Üçüncü aracımız ise 3 ve 3'ten 6 metredir. 8, 6 ve 6 sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Orantılı olacak şekilde her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 4, 3, 3 şeklinde orantılıdır diyebiliriz.